Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla 4K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şimdi yeniden telefon dünyasının en baba cihazlarından biri olan Xiaomi Mi 10 Pro'ya bakıyoruz. Şimdi kutusundan çıkaracağız. Daha sonra bir ön inceleme videosu yapacağız. Şu an hızlı bir şekilde kutusundan çıkartıp bu heyecanı sizinle paylaşmak istedim. Yani kutumuzda şöyle gösteriyorum hemen hızlı bir şekilde, hiçbir şey yok. Sadece şurada şunları saklayayım. Sadece şurada bilgiler yazıyor. 8 GB hafızası, yani RAM'i var. 256 GB hafızası var ve beyaz bir renk. O zaman hemen şurada ambalajından şunu kurtarıyorum. Bismillah diyoruz. Gerçekten şu cihazı çok bekledim. Evet, zor bela. Gerçekten çok zor açıldı. <laughs> İlk kez jiletini bu kadar sert bir kutu açıyorum. Evet. Şimdi zaten biliyorsunuz Xiaomi Mi 10'lar, Mi Note 10'lar hep bu şekilde siyah bir kutuyla geldi ve şurada güzel bir 10 yazısı vardı. Böyle ışıkta renk değiştiren bir yazıydı bu. Hemen şöyle kapağını açıyoruz. Tahmin edelim içinden ne çıkacak? Bir adet kılıf çıkacak. Kulaklık, pardon, içinden çıkacaklar. Kulaklık çıkmayacak değil mi? Bir adet kılıf çıkacak. Sim iğnesi çıkacak. Adaptör çıkacak. USB kablosu çıkacak. Yani 4 parça. Hemen evet, şuradan şöyle bir kutu. Sim iğnemiz birinci parçamız. Hemen yanıldım bu sefer. Kılıfımız ikinci parçamız. Kılıfımız şurası sert, kenarlar yumuşak. Güzel bir kılıf. Şurada dursun. Bunu tahmin etmemiştik. Kulaklık için dönüştürücü. Type-C'den normal kulaklık girişine dönüştürücümüz. Kutuya atıyorum. Bunları çıkardım. Hemen şuradan telefonumuzu tutup şu şekilde kenara koyuyorum. Hemen şuraya bakıyorum. <laughs> Aman Allah'ım. Bugüne kadar gördüğüm en büyük adaptör. Ve Türkiye uyumlu değil. Buna mecburen şurasındaki jiletini, pardon, şöyle yapacağız. Şunu hemen şöyle kenara attım. Bakın şöyle burasını açıyoruz. Bunun bir tane adaptörü oluyor. Çeviricisi oluyor daha doğrusu. Türkiye'ye uyumlu oluyor. Bende var. Hemen adaptörüne bir bakalım. Kaç wattlık bir adaptör. Bence çok büyük bir watt çıkacak. Okumaya çalışıyorum. <laughs> Görebiliyor musunuz? Ben bir an için gördüm. Sonra kaybettim. Bir de 66 watt.
İnanamıyorum. 66 wattlık bir adaptör var şu an elimizde. Puh, yani gerçekten bugüne kadar bu kadar yükseğini görmedim. Hani olabilir, ben görmemişimdir. Normal bir şey. Ben kendim şu an gördüğüm için şaşkınlığımı böyle ifade ediyorum. Ve Type-C kablomuz. Yani ne demiş olduk? Birinci parçamız, ikinci parçamız, üçüncü parçamız ve burada da sim iğnemiz dördüncü parçamız dedik ama beşinci parça olarak bunu unuttuk. Bu da varmış. Peki geldik telefonumuza. Şu da şöyle bir kenarda dursun. <sighs> Snapdragon 865, 108 megapiksel kamera, 90 Hz tazeleme hızı ve 50 Watt şarj özelliğine sahip bir telefon ve 30 Watt kablosuz şarj özelliğine sahip bir telefon elimizde var. Teknik özelliklerini saymıyorum. Şu an sadece burada bunları gördüğümüz için açıklıyorum. Bunun bir de normal bir inceleme videosunu yapacağım. Evet. Böyle bir beyaz. Yani şöyle söyleyeyim. Hafif pembeye çalıyor tabii. Işık vurdukça pembe gibi oluyor. Ve kenarları zaten yani altın sarısı gibi. Ama altın sarısı da değil. Hani onu söyleyeyim. Kamerada baya baya altın sarısı gözüküyor ama değil. Yalnız dostlar şunu söyleyeyim. Telefon çok güzel duruyor. Hani yani Mi Note 10 Pro'dan ne kadar farkı var ki diyebilirsiniz. Ama ekranda daha büyük olduğu için çok daha güzel duruyor. Herhangi bir şey yapmayacağım. Sadece telefonu göstermek için şu an bu videoyu çekiyorum. Bir sonraki videoda telefonunuzun özelliklerini size sırasıyla saymaya başlayacağım. Hani P40 Pro'ya fotoğraf ve video konusunda büyük rakip ve dünyanın en iyi dışarıya ses veren telefonu bu cihaz. Stereo hoparlöre sahip ve dünyadaki en iyi sesi veren telefonmuş DxO marka göre. Peki fiziksel olarak hemen şöyle bakalım ne var hızlıcana. Kameramızı hemen burada önde görüyoruz. Şurada ahize ızgaramız mevcut. Sağ tarafa çevirdiğimiz zaman ses açma kapama güç tuşu. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman hiçbir şey yok. Üst tarafa baktığımız zaman işte burada hoparlör ızgarasını görüyoruz. Yani uzun zamandır böyle bir şey görmemiştim. Ahizeyi kullanmıyor. Bildiğiniz burada bir hoparlör var dostlar. Kızılötesi portu, mikrofon deliği, alt tarafa çeviriyoruz. İşte ikinci mikrofon, pardon, ikinci hoparlör deliği, ikinci mikrofon hemen şurada, hemen şurada da sim yuvamızı görüyoruz. Sim yuvamız neyse ki mikrofon deliği burada. Bazen mikrofon deliği ile sim yuvası yan yana oluyor. Yanlışlıkla mikrofon deliğine hababam iğneyi sokuyoruz.
Evet, arka tarafa çevirdiğimiz zaman çok güzel mat beyaz ve böyle ışıkta oyun yapan ve pembeye doğru çalan, altın sarısı gibi olan bir renk. Yani tam pembe değil. Altın sarısına aslında biraz çalıyor ama yani pembe altın sarısı arası bir şey, değişik yapılmış. Hemen şurada Mi yazımı, 5G yazımız ve kamera sistemimiz hemen burada. 108 megapiksellik kameramız ve diğer kameralar. Bütün bu özellikleri bir sonraki videoda size anlatacağım. Şu an için bununla idare edin. Affınıza sığınıyorum. Edge ekran yapımız burada. Kasa yapımız kesinlikle elinize aldığınız zaman sağlam hissiyatı var. Premium bir cihaz hissiyatı açık ara var. Onu söyleyebilirim. Telefon çok güzel duruyor. Hani şu renk belki herkese hitap etmez ama güzel bir kılıfla, hemen kılıfta şurada gösterelim. Hani bu orijinal kılıfı değil ama daha bir değişik bir kılıfla daha da güzel gözükebilir diye düşünüyorum. Şu kılıfa oturtturalım, şöyle bir bakalım. Yok, bununla da hiç fena durmadı. Ama telefonun karizması biraz tabii kılıfla çizilmiş oluyor. Evet dostlar, şu an için bu kadarcık video ile idare edin. Affınıza sığınıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla 4K çekeceğim. Yani güzel dediğime bakmayın zaten.